Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bilgisayarımı deneyeceğiz. Bu arada yeni aldım. O yüzden sizlerle birlikte denemek istedim. Ben sadece açtım, yani bir şey yapmadım. Denemedim bile hiçbir şey. O yüzden şimdi sizlerle birlikte hepsini tek tek deneyeceğiz. Öncelikle YouTube'a girelim. Videolara bakalım. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak? Evet, gidiyoruz. Bilgisayar kullanmayı biliyorum bu arada. Siz biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Evet, girdik arkadaşlar. Kardeşlerimi açalım. Varsa. He. Kardeşlerim nerede burada? Bu arada kardeşlerimi biliyor musunuz? Kardeşlerimi bilenler lütfen videoyu beğensinler. Bilmeyenler abone olsunlar. Evet, şu videoyu açalım isterseniz. Ya da şunu açalım. Nerede? Şunu. Evet. Şuradan da ekranı büyütüyoruz şöyle. Ay çok güzel. Açılmıyor galiba. Neyse. Bu açılmıyor ya. Galiba bir şey oldu. O zaman başka bir şey deneyelim. Bunu açalım. Arkadaşlar açılmıyor. Galiba bizde sorun var. Galiba biraz internet gitti. Aslında hiç gitmezdi. Ama neyse, bir şey olmaz. Birazdan deneriz o zaman. Başka bir şeyler yapalım. Aa, oyunlara bakalım. Evet, oyunlar. Açılıyor mu bakalım oyunlar. Şuradan Türkçe yapalım. Evet.
Bu arada bilmiyor olabilirsiniz. Şimdi siz oyunların nereden girdiğini bilmiyorsunuz galiba. Şimdi Poki yazıyorsunuz. Sonra da şuna basıyorsun birincisine. Böyle. Sonra da oyunlar çıkıyor. Burada bir sürü oyunlar var. Mesela buna girelim. Şöyle basıyoruz. Şuna. Basıyoruz. İşte böyle bir sürü oyunlar var. Mesela şuna bastım şimdi. Şöyle. Yükleniyor arkadaşlar. Bunlarmış oyunlar. O zaman şuna girelim. Hı, işte bak. Bakın arkadaşlar, oynuyoruz. Şuydu. Evet. Şimdi oyun açılacak. Ama hiç zor sanmayın yani. Ben de biraz internet biraz gittiği için böyle ama size kolayca açılır. Böyle basıyorsunuz oyuna, hemen açılır oyun. Ama ben de biraz böyle oldu. Yakın yükleniyor, açıldı oyun. Şurada. Evet. Evet, işte böyle oyun. Evet, işte böyle oyunlar var arkadaşlar. <laughs> Güzelmiş bu oyun he. İşte böyle bir sürü oyunlar var. İsterseniz başka oyunlar deneyelim. Ee, Ya da müzik açalım. Artık oyunları da biliyorsunuz. Müzik açalım. Evet. Onu bilmemiş olabilirsiniz. Şuradaydı müzik. Biraz. Tamam. Nerede? Şunu açalım. Arkadaşlar burada bir sürü müzikler var. Onlardan bir tanesini seçeceğiz. Mesela ben bunu seçtim. Çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Evet böyle. Evet, müzikleri de biliyorsunuz. Artık biliyorsunuz galiba. Şunu açalım mesela. İşte böyle açılıyor hepsi. Evet. Evet, çıkalım şimdi. Başka bir şey kalmadı sanırım. Başka bir şey var mı? Sanırım yok. Oyunlar denedik. Aa, evet, YouTube'a girmedik. Bakalım açıldı mı? Ona da girelim. Evet. Evet. Şöyle iki kere basacağız galiba. Niye açılmıyor ya? Şuna girelim ikincisine. Tamam. Tamam. Şunu açalım. Bakalım açılır. Umarım açılır.
Yine açılmıyor arkadaşlar. Ama siz zaten biliyorsunuz. Böyle aç, sizde hemen açılır yani. Sadece bende böyle açılmıyor. Söyledim, biraz internet gitti bizde. Biraz da gelir belki. Arkadaşlar, başka bir şey varsa şimdi hemen yazın yoruma, ona göre açalım şimdi yani. Bekliyorum. Sanırım yok. Evet, o zaman şimdi ben kapatayım bilgisayarı. Ona göre video bitsin. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Böyle hemen kapatmıyoruz. Evet, böyle. Ve görüşürüz. Ha, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.